Merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte hırsız polis oynuyoruz. Babam polis, ben hırsızım. Ve bu şekilde size yeni güncellemeleri de gösterebileceğiz. Değil mi?
Evet. Hırsızı yakaladık ve şu an ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Nani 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 nani.
Gidiyoruz. Hapishane arka taraftaydı polis bey.
Hapishane arkada mı kaldı? Evet, ben daha yeni tayin olduğum için yeri bilmiyorum. Gidelim. Gidelim.
Beni hapise atmayacaktın değil mi?
Seni önce sorguya alacağız küçük hanım. Öyle yok öyle.
Ya küçük hanım.
Dükkana gir. Sonra oradan kremleri aşır. Hadi atla bakalım.
Kerem mi? Ben buradan kaçmacını bilirim.
Gel buraya. Kaçmak yok. Vallahi yakalarım seni. Yürü.
<laughs> Kaçarım, hapishaneden kaçmayı bilirim ben.
Yürü çabuk içeri. Yürü. Evet. Seni sorgu odasına alacağız.
Nereden? Fotoğraf mı çekeceğiz?
Şuradaki masaya oturalım mı? Ama burada bir kişi yok.
Baba, sorgu odası nerede biliyor musun? Baba.
Nerede sorgu odası ya? Ben bilemiyorum ki.
Bak burada.
Evet, sorgu odasına girelim. Evet, otur bakalım. Anlat bakalım küçük hanım. O kremleri neden arakladın? Hı?
Ben niye ayakladım? Çünkü param yoktu. Hem alacak param yoktu. Cildim de çok kötüydü. Ben de ona kaçırdım. İyi, bu kadar.
Ama öyle paramız yok diye insanların eşyalarını çalamayız. Bunun parasını vermemiz lazım. O zaman
Ben senden 10 yıllık iş. Ben 10 yıllık hırsızım. Her şeyi çalarak.
seni yürü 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 çabuk, sen bayağı kaliteli hırsız mısın?
<laughs>
Yürü. Gidiyoruz. Takip et beni.
Fotoğraf çekmediniz.
Takip et beni.
Fotoğraf çekmediniz.
Çekeriz. Nerede fotoğraf odası?
Bir dakika. Bir dakika. Poz vereceğim polis bey. Polis bey. Beni bekleyin. Bir dakika. Böyle polis.
Geliyorum.
Elektrik çakça ben. Tik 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 tik. Hoppa. O. Aa, onu yapmayacaksınız. Beni bayıltırsınız yoksa polis bey.
Vereyim sana da aklın başına gelsin.
Aklım mı? Sana vururum bir çarpımı he.
Neyse. Vazgeçtim. Yürü.
İyi, hapise mi?
Gel buraya.
Yeni hapishane çıkmıştım.
Sen şimdi burada, sen burada bekliyorsun.
Orası değil hapishane.
Gel buraya, kaçma.
Niye?
Hırsız. Gel buraya.
Orası bahçe. Orası bahçe.
Evet, bahçede bekleyeceksin sen.
Niye? 2 saat böyle boş boş oturacağım mı?
Duydun mu beni? Burada bekliyorsun sen. Evet. Ben sorgu işlemlerini hallederken evrak işlerini hallediyorum. Geliyorum hemen.
Bari ben buradan kaçarım bu arada.
Duydun beni? Kaçmak yok. Kaçmak yok. Kapıyı kapatayım da aklın başına gelsin.
<laughs> Çok kolay kaçması ya.
Ama hadi çık, hadi çık bakalım.
<laughs> Kaçarım ben şimdi. Kaçayım da gününü gör.
He, yok kaçarsın öyle.
Hapise bile girmeden kaçarım. Çok kolay buradan kaçılmış ya. Ama nereden kaçacağım?
Seni hapsettim, aklın başına Evet.
Acaba nereden kaçacağım? Şurası çok yakın o kaçmak için.
Evet, kaçamadın değil mi?
Şurası yurt olarak.
Burası hapishane. Giriş var, çıkış yok tatlım.
<laughs> Ne sandım?
Ne sandın sen?
Ben buradan çık kaçayım da gör.
Bak.
Beni izle de gör.
Ha, kaçarsın sen.
Nasıl kaçılıyormuş.
Ben şimdi sana geliyorum, kelepçeye bir çakacağım.
10 yıllık, ben 10 yıldır ben bu hapse düşüyorum. Kaçmasını çok iyi bildim.
Bak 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 bak, bir de merdiven bulmuş gelmiş şapşal Carlos seni.
<laughs> Cebimden çıktı.
Sen merdivenle mi dolaşıyorsun kız?
Evet.
Bak ya.
<laughs> Ay çıkamadım.
Ben niye giremiyorum içeri ya?
Çıkamadım. <laughs> Kapıyı açmadın çünkü o yüzden giremiyorsunuz polis.
Neden? Kapıyı açamıyorum çünkü.
<laughs> Çok komiksin ya. Neyse hapse sokmayacak mısınız? Ben buradan kaçamadım.
Evet, gel buraya. Şimdi seni kelepçeleyeceğim. Gel buraya gel.
Acıdı kelepçe. <laughs> Ben kelepçe bilmiyorum ki.
Açma.
Bir dakika. Gücünüzü seveyim kelepçeme de şey yapın.
Niye takamıyorum ben bu kelepçeyi ya?
Bir dakika. Aa, ne güzelmiş. Nerede bu? Baba, direkt beni hapse atın valla. Şiştim valla.
Hadi gir çabuk. Yürü, geliyorum odaya. Seni hırsız seni.
Kendim mi açacağım kapıyı ya?
Evet, aç kapıyı. Gir. Kilitle kendini orada. Al.
Neyse. Benim de şeyim vardı.
Ben buna tıklıyorum tıklıyorum, kapı kapanmıyor. Niye? Çünkü elimde kelepçe var.
Neyse.
Heh, kaldın, aklın başına gelsin hadi.
<laughs> Kaçayım.
Görüşürüz Duru'cum. Aha, birisi geldi. Sana ne oluyor lan? Seni de atarım vallahi içeri. Gel buraya. Kelepçe vurayım da aklın başına.
Baba. Baba.
Evet, oyunumuz burada bitiyor.